Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır.
Hatay'ın Samandağ ilçesinde bulunan Özel Güney Park Hastanesi doktor ve sağlık çalışanları on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı Atatürk'ün gençlik ve gençlere ilişkin on dokuz sözünü anarak kutladı.
Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz.
Bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyor ve hissediyorsanız bu kafidir.
Gençler için vatani işlerde ölmek söz konusu olabilir. Fakat korkmak asla.
Asla şüphe yoktur ki Cumhuriyet'in gelecek evlatları bizden daha çok bolluğa ve rahata kavuşmuş ve mutlu olacaklardır.
Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin birer gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız.
Bütün ümidim gençliktedir.
Bu kadar kuvvetli ve zinde bir gençlik içinde kendimi gördüğümden dolayı çok mutluyum.
Milletin bağrından temiz bir kuşak yetişiyor.
Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde güç bulacaktır.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Gençler, vatanın bütün ümidi ve geleceği size, genç kuşakların anlayış ve enerjisine bağlanmıştır.
Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz.
Siz genç arkadaşlar, yorulmadan beni takibi ahdetmişsiniz. İşte bu sözünüz beni çok duygulandırdı.
Gençliği yetiştiriniz. Onlara bilim ve kültürün olumlu fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız.
Hayattaki tam mutluluk ve esenlik ancak gelecek kuşakların şerefi, varlığı ve esenliği için çalışmakta bulunur.
Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu sonsuza kadar yaşatacak olan sizlersiniz. Bugün Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da başlatmış olduğu milli mücadelenin yıl dönümünde ona ait on dokuz anlamlı sözle kutladık. Gençlik gelecektir. Gençliğine sahip çıkan, onu eğiten, koruyan ve geleceğe hazırlayan milletler gelecekte başarılı olacak olan milletlerdir. Bu vesileyle tüm halkımızın on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlar, saygılarımı sunarım.